Bir kez daha Milli Eğitim Bakanlığı önüne dönelim. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu geldi bakanlık önünde. Melike Görür, söz bir kez daha sende.
Evet, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne geldi. Dakikalardır bekliyordu. C H P lideri beş dakikalık bir gecikmenin ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na evet, giriş yapmış bulunmakta ve C H P lideri şu an için e, açıklama yapmasını bekliyoruz dakikalar sonra. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapıları şu an için C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na açılmadı. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da bir açıklama gelmişti ve bakanlığımızın kapıları herkese açık. Kamuoyunu yanlış yönlendirerek maksadını aşan emrivaki şekilde yapılacak görüşme talebini karşılamamız beklenmesin denilmişti. Bu nedenle de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, Milli Eğitim Bakanlığı'na geldi. Ancak içeriye girmesini beklemiyoruz ki zaten kapılar da C H P liderine şu an için açılmış değil. E, görüşme olmayacak, bunu belirtelim. Bakan görüşmenin kapılarını kapılarına kapattı ki zaten bakanlığın önünde kapısı da açılmadı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na. C H P lideri şu an için Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne geldi. Aslında bu ziyaretin nedeni ise atanamayan öğretmen adayları ile ilgili, atanamayan öğretmen adayları sosyal medyada bir e, hashtag başlatmışlardı ve bu hashtag'te kendi puanlarını koymuşlardı sosyal medya hesaplarından ve K P S S'den yüksek puan aldıkları halde e, mülakatla birlikte atanamadıklarını ifade etmişlerdi ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da o e, paylaşımlara destek verdi. Kendi sosyal medya hesabından paylaştı ve dün de genel merkezde, C H P Genel Merkezi'nde C H P lideri e, o açıklamaları e, kend, e, genel merkezde mülakatta elenen öğrencilerle birlikte kameraları karşısına geçmişlerdi. Ve C H P lideri o açıklamaları <laughs> birlikte açıklama yaptılar ve mülakat sistemini iktidara gelmemiz halinde kaldıracağız ifadelerini kullandı ve bugün de bir ziyaret gerçekleştireceğini söyledi. Aslında yine randevusuz bir ziyaret, randevusuz bir ziyaret bu. Bu nedenle de işte girişte bu izdiham denilebilir, yaşanıyor bir basın ordusuyla karşı karşıya C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Şu an için kapıların açılmadığını söyleyelim. Bir görüşmede gerçekleşmesini beklemiyoruz diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Peki Melike, teşekkür ediyoruz. Bir kez daha C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Milli Eğitim Bakanlığı önünde, hatırlayacaksınız. Bir önceki süreçte de benzer bir görüntü TÜİK'in önünde yaşanmıştı. Bugünkü bu benzer duruma ilişkinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Emrivaki şekilde yapılan görüşme taleplerini karşılamamız beklenemez şeklinde Melike detayları paylaştı.